Evet, Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Skorlarla UEFA Kupası'nda gruplara kalmıştık.
Bugün Bodo Glimt Beşiktaş maçını izliyoruz.
Bu takımı elemiştik. Sırp hakem yardımcılarına bakıyor.
Vallahi Lugano maçını unutmamız lazım.
Mert kalesini aldı.
Skor tahmini falan söylemiyorum. Beşiktaş maçlarında artık en büyük totemim bu. Ben ne zaman ağzımı açsam ağzıma
Karşılaşma başlamak
<laughs>
yılan kaçıyor.
üzere.
Ay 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 ay.
Bizi maç başladı.
Başladı. Haydi Kara Kartal.
Bugün en büyük sıkıntı, bütün her şeyi de ona yüklemek istemiyorum ama Ertem Şener'in anlattığı bütün maçlarda mağlubiyet görüyoruz.
Haydi Beşiktaş.
Ya inşallah bu maçta da mağlubiyetle ayrılmayız.
İlk atak şansı Bodo Glimt takımında.
Ne demek istiyorsun? Ayağı yaramıyor mu diyorsun yani?
Yaramıyor evet. Bütün Beşiktaşlar da aynısını düşünüyor.
Ay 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 ay.
Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, kanala abone olup bize destek vermeyi unutmayın.
Norveç temsilcisi kapatmaya çalışıyoruz. Dışarıya.
Ne
Yiyorduk yalnız ha.
İlk şut onlardan.
oluyor ya? Dağıldı bakalım, bir dakika oldu siftah ya, bu ne ya?
Sörley ekranda şutu çeken futbolcu
Bismillah.
Yeseydik dislike tuşuna basın derdim.
sağ taraftan tehlikeli geldi. Henüz maçın başı, pozisyon bu.
Abonelikten de çıkın derdim.
Mert uzandı, top dışarı gidiyor.
Mümtaz Reis ne diyorsun, maç ne olur?
Vallahi Beşiktaş inşallah kazanır.
Masuaku oradaydı.
Temennimiz Beşiktaş'ın galibiyeti.
Oğlum kim koştu oğlum, kim o?
Onur çıktı oradan.
Ona da bana da geliyor.
Onur helal olsun lan.
Onur kaldırdı kafasını. Yaptı ortasını.
Çok iyi orta.
Gol gol gol.
Arka tarafa. Gol pozisyonu olabilir mi? Hayır.
Ya senin ağzına tüküreyim ben.
Kim o? Chamberlain.
Koley. Kontrol edemedik orada. Tehlike var ceza
Vallahi öldürmüş ha.
Atma, vurdurma.
sahasında. Vuruş dışarıya.
Vallahi bak bir hamleyle öldürdüm bak, görüyor musun? Bak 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 böyle yaptım ha.
Yüreğimiz ağzımıza geldi bir anda.
Başka hiçbir şey yapmadım.
Az daha gol yiyordu, görmüyorsun galiba ya.
Çok çabuk, çok basit göstere göstere geldiler.
Sinek, sen sineğe bakarsan bak gol yiyordun orada bak.
Bakın Chamberlain. Çok klas bir hareket. Chamberlain bıraktı. Abubakar vuruş kaleci. İkinci pozisyon vuruşuna vuramadık.
Fener'in oynadığı takım dandik.
Björkan.
Bunun yanında dandik.
Ya ama kasaba takımı baksana baba.
Ya tamam da onlardan daha iyi takım bu. Süratli oynuyorlar Cengiz.
Çok iyi orta.
Topla birlikte
Çok iyi.
Koydu koydu.
kaleci son anda.
Asya.
Koy lan be.
İkinci pozisyon Abubakar. Olmadı.
Ulan var ya şu gol olsaydı maç başka yere gidecek ya.
Düdük çaldı. Pellegrino bıraktı. Ceza sahası içine doğru. Tehlike olabilir mi kaleci Mert? İkinci pozisyon. Maalesef toparlandı.
Ya böyle gol yenmez ya.
Maalesef toparlandı.
Göstere göstere ya.
Maçın başında da söylemiştim. Sokmayın şu adamı ceza sahası içine diye. En çok ceza sahası içine giren, en çok topla buluşan,
Göstere göstere geliyor.
en tehlikeli Grönbek 8 numaraları attı golü.
Evet maalesef 1-0 geriye düştük.
Bodo Glimt 1-0 önde Beşiktaş karşısında.
Adamlar çok güzel araya top atıyor.
İşte böyle geldiler.
Biz de göstere göstere o topları yiyoruz. Hem sağdan hem soldan.
Offside var mı yok mu?
Onur Bulut da öyle. Masuaku da öyle. Araya top çok yiyoruz ya.
Beşiktaşlı futbolculardan itiraz.
Ya.
Kaleci tutabilirdi topu ha.
Yedek kulübesinden de uyarı var.
Tokatlamış. Sert geldi ya top.
Hakeme.
Ama tutabilirdi o topu.
Hakem bekleyin diyor.
Rashica kanat değiştirdi. Kafa dışarıya, dışarıya.
Koy be! Ulan Abu Bakar be!
Abubakar çaktı silmedi.
Ya biz ne oynuyoruz ben onu anlamıyorum ya. Bizde taktik yok, bir bok yok. Şu Onana'dan daha iyi oynamazsam vallahi billahi var ya. Şu neyse hadi. Allah'ım sen biliyorsun ya Rabbil Alemin. Vallahi Allah biliyor.
İlk yarıda Sırp hakem
1-0 gerideyiz. İkinci yarı bakalım neler olacak ama yani
Ben atar diyorum Beşiktaş.
Keş'in golüyle 29. dakikadaki golüyle
ya atsa da şu çok
Ya ama futbol güzel değil.
Bodo Glimt Beşiktaş'ımız karşısında soyunma odasına 1-0 önde gidiyor.
kötü görüntü. Yani Beşiktaş bu değil. Taktik de
Tabii doğru.
İkinci yarıda her şey
taktiksel anlamda Beşiktaş çok kötü ya.
Haklısın ya.
Beşiktaş
Vallahi üzücü ya. Kur'an çarpsın. Bodo Glimt, Lugano, Kulüp Brugge. Şu anda sonuncuyuz.
Mumbarno içeride.
Vallahi yazıklar olsun ya.
Mert'e en yakın. Yerden dışarıya.
Hakkımız da aram zıkkım olsun ya.
Zaten onlar da kongreye gidiyor, bırakıyorlar.
Ya tamam da ağzına sıçtıktan sonra gitsen ne olur gitmesen ne olur baba Allah aşkına ya.
Yani.
Beşiktaş'ı ne hale getirdiler ya.
Rashica.
Her sene oluyor. Galatasaray'ı da bu hale getirmişlerdi.
Tabii ya.
Ya tamam da Allah aşkına anne yani.
Yöneticiler ya. Tabii. Yönetenler de kabahat ya.
O kadar kötü oynuyoruz ki artık bunları düşünmüyorum bile.
Kone istedi orada. Onana.
Yediğimiz golde offside var. Baktım. Herkes de aynısını paylaşmış.
Pellegrino Mert'le karşı karşıya. Pellegrino direkt ikinci pozisyon. Mert al şunu. Çizgi üzerinde Kaptan Necip. Necip, Kaptan Necip dümene geçiyor. Bravo Necip. Yerden bir top Onur'dan. Doğrudan kaleye dışarı.
Hadi be!
İnanılmaz bir vuruş. Gezal. Necip kapatmaya çalışıyor. İkinci pozisyon olur mu? Kapatalım. Top ağlara gidiyor.
Göstere göstere.
Moumbagna. 2-0.
Göstere göstere.
Masuaku'ya bak izliyor izliyor ya.
Uzanamayacağı köşeye.
Ya bunları kulüpten gönderirim.
Mert'in uzanamayacağı köşeye.
Allah çarpsın gönderirim ya. Bunların hepsini bak 3-4 tane futbolcuyu ayıkla hepsini gönderirim bunların sezon sonunda ya.
Korey hemen önünde.
Alayını gönderin ya. Yaptığınız transferler 5 para etmez yazıklar olsun be. Şu Onana'dan daha iyi oynamazsam adam değilim lan. Bak Muleka'ya bak daha yeni girdi izliyor bak adamı izliyor bak.
Emre Momo.
Ya hırs yok hırs hırs al 3'ü yiyeceğiz şimdi ya. Ulan biraz hırslı oynarsın rezil olmamak için Allah belanızı vermesin ya.
Sultan'ıyla
Allah ya yemin ediyorum var ya.
Hakikaten rezillik bu ya. Ayıptır ya.
Lan daha yeni girdin oyuna yeni girdin önünde izliyorsun.
Girdi ilk buluşmasında topu ağlara gönderdi.
Daha oyuna daha yeni girdin lan.
Olmaz böyle şey.
Ya böyle bir rezillik yok. Harbi haklılar ya. Bu taraftar bunlara ne söylese haklı kardeşim.
Oyuna girdi daha yeni 5 dakika bile olmadı 1 dakika.
Offside var mı yok mu? Kontrol ediliyor şu anda.
Adamı basmıyor önünde izliyor izliyor.
Ha, offside. Çek çizgiyi ama offside bu taraftaki önde. Evet offside. Bana göre de offside.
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 Muleka'ya bak vallahi bu beni var ya deli edecek buna söyleyeceğim şimdi sülalesi. Bak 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 yerde sürünüyor yerde sürünüyor gördün mü?
Oğlum o sahada oynamak kolay değil oğlum.
Ya nerede kolay değil baba Allah aşkına
Taban
Ya lan buz buz oğlum, saha buz.
ya.
Çim saha bu. Şey değil ki, çim saha değil. Suni çim bu. Suni çimde buzlanırsa orası jilet gibi olur. Kayarsın.
Ya baba ne anlatıyorum? 5 kaç milyon euro para alıyorsun?
Var zor be oğlum ya.
Bir tek sahada tek sürünen adam o.
Net bir şekilde ortada.
İzle bak sadece bırak futbolu ya. Şu Muleka'yı izle bir ne yapıyor bak.
Ya oynamıyor, oynamıyor, oynamıyor oğlum, oynamıyor. Onlar bitmiş ya, bırakmışlar.
Björkan sol tarafa.
Bak baba izle Allah aşkına şu Muleka'yı izle bak.
Ya Muleka yok, oyunda yok ya.
İzle bak şimdi bak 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 bak. Bak sadece koşuyor, karşısında koşuyor bak.
Daha istekli,
Bir sağa gidiyor bir sola gidiyor.
Boşa koşuyor, boşa koşuyor.
daha arzulu, daha arzulu olmamız lazım.
Ne arzusu be.
Daha çok koşmamız lazım. Daha çok ayakta kalmamız.
Boşa koşuyorlar.
Bu adamları Beşiktaş'a nasıl getirmişler?
Ben...
Nasıl oynatıyorlar? Nasıl ilk 11 oynuyorlar? Altyapıdan adam çıkartır Muleka'yı yine almam ya. Onana'yı yine almam ya. Bak bu Allah aşkına izlese robot gibi koşuyor. Geri zekalı başka bir bok yaptığı yok ya. Sinirden kendime salam ekmek yaptım, salam ekmek yiyorum.
<laughs>
Yapılan transferlerin
Björkan ve teknik direktör
bir tanesi
Yani tabii.
Şevket Gülsen.
bile doğru değil. Bak bir tanesi diyorum ya.
Ya
Sen göstersene bana de ki.
o Chamberlain, Chamberlain hikaye onlar kardeşim.
Yok hepsi ay bana desene bir tane transferi bu iyi de.
Ya aradınız ya, Chamberlain'i buluyorsunuz.
Hangisi?
Nereden aradınız Chamberlain?
Björkan.
İşi gitmiş herifleri getirdiniz. Bir de aldığın adamı 5 milyon para vermişsin. 3 tane adama 5'er milyon. Ya 5'er milyon eder mi bunlar ya? Kim aldı bunları ya?
Cenk Tosun bıraktı.
Gol, gol!
Çok iyisin.
Rebic dışarıya.
Yapma ya.
Seni Beşiktaş'a alanın.
Allah Allah. Nasıl vurmaz o topa ya?
Ulan onu atma bunu atma ne diye varsınız lan Beşiktaş'ta? Ne diye varsınız be? Cenk al at dedi boş kale.
Zor pozisyon döndü.
Ulan onu atamayacaksan ne diye geldin top oynuyorsun?
Rebic dışarı gitti.
Bırak futbolu ya. Yönetim istifa diyor bağırıyorlar. Norveç'te bile bağırıyoruz. 100-150 kişi fark etmez.
Yok orada faul falan yok.
İşte Gedson Fernandes, Björkan hemen önünde.
Ya faul var yok onu mu düşünüyoruz biz baba? Offside'dan gol yemişiz. Umurumda bile değil. Umurumda değil ya. Konuşmuyorum, ağzımı açmıyorum.
Faul yaptığı an.
Orada mıyız biz?
82. dakika.
Biz çoktan geçtik onu. Galatasaray maçında hebadan kırmızı kartla adam atılıyor.
2-0 mağlup durumdayız.
Umurumuzda mı? Değil. Yapılan haksızlıklarını zaten artık takmıyoruz biz. Çünkü Beşiktaş çok kötü oynuyor. Onları konuşamıyoruz yani artık.
Koley.
Konuşamıyoruz. Pendik Spor maçında 1-0 yeniyoruz ilk maçta, ilk haftalarda.
İstanbul'da. Rebic.
Golümüzü vermiyorlar falan böyle. Artık takmıyoruz yani bunları. Biz böyle oynamaya devam edersek hiç kimse kusura bakmasın.
Bakta sakatlık geçiriyor.
Beşiktaş ilk 5'e giremez.
Bir kramp girdi galiba.
Yok ben giremez
Ya da 5. olur. Ya
İlk müdahale
diyorum. Ben
da 5.
sonra
giremez diyorum
olur yani.
takımdan yardım istedi.
zaten söyledim.
Al al.
Ben kaç hafta önce söyledim zaten. Üçüncü falan da olamaz diye.
Yok biz ilk 5'e giremeyiz. 6. 7. falan bitiririz. Ya oradan da orta açma. Kaleye vur be kardeşim ya. Bu kadar da rezil etmeyin kendinizi be.
Pellegrino.
25 metreden frikik atmıyorsun da orta açıyorsun ya.
Bodo Glimt değişikliği sonra yapacak.
Geri zekalı açtın da orta olsa bari ya.
İki değişiklik.
Gel.
Gedson Fernandes.
Gel. Gel.
Onun tuvaleti geldi.
Orta pozisyonu.
Gel seni seveyim bari biraz gel.
Ceza sahası.
Gönder, gönder.
Cenk arka tarafa doğru.
Gel otur. Ne yapacağız biz bu Beşiktaş'la?
Hacı Ahmetoviç.
Tarçın.
Kapı da çalıyor. Diğer kedi geldi.
Tarçın.
Korner bayrağı orada kırıldı.
Güzel oğlum.
Yattı.
Savunmamıza çarpıyor. Üçüncü pozisyon.
Alo.
Allah belanızı vermesin be.
Susuyorum.
Üçüncü yediler.
3-0.
Adını dağlara yazdım kartal, buğulu camlara kazdım.
Carles.
Beyazına gülümsedim kartal, siyahına çok ağladım.
Şu Vikinglere yenildiniz be.
Şampiyon olanın.
Bize mi küfür ediyorsun yani?
Skor 3-0.
Hayır, şampiyon olmayalım yani, o anlamda diyorum. Gol ama golü bile
Ters bir kafa.
<laughs> Ay kendi kalesi.
onlar attı, yazıklar olsun be. Beşiktaş atamıyor dedi, bari biz bir tane atalım.
<laughs>
Ne gülüyorsun baba Allah aşkına ya?
Hale bak. Adam kendi kalesine gol atıyor ya.
Aynısını ben yapsam burada kudurursun yemin ediyorum ha.
Niye kendi kalesine gol attı ona gülüyorum ben.
Çok enteresan, tuhaf bir maç biliyor musun baba? Ruhani de bir tuhaf bir maç.
Evet valla.
Yani şu an deseler ki hani rüyamda görsem şunu inanmam.
Bir sürü Cenk'ten.
Bak şu tabloyu adamlar kalkacak, at kaçacak, böyle enteresan bir müzik söyleyecekler, Viking müziği.
90+5'teyiz.
3-1 Bodo Glimt önde, yemin ediyorum bu kadar kötü giden Beşiktaş'ta bile şu rüyaya inanmazdım. Futbol mu oynuyoruz?
Norveç'in kuzeyindeyiz.
Quidditch mi oynuyoruz anlamadım gitti ya.
Kutuplara çok soğuk bir hava var. Ama bu akşam adeta buz kestik.
Bu da hala havaya bağlıyor. Ya ne alakası var havayla ya?
3-1 mağlup durumdayız. 9 Kasım'da rövanş İstanbul'da.
Adamın teknik direktörü bip giymiş. Bitir bitir.
3-1 kaybediyoruz. Bodo Glimt 3, Beşiktaş 1.
Evet.
Birazdan tekrar birlikte olacağız.
3-1 mağlup oluyoruz arkadaşlar.
Üzücü. Yani hakikaten üzücü. Türkiye puanı için de üzücü. Beşiktaş için de üzücü. Benim oğlum üzüldü. Onun için ayrı bir üzücü. Yani ne söyleyeyim?
Yani söylenecek her şeyi söyledik zaten arkadaşlar. Vallahi gram hevesim, zevkim, her şeyim kalmadı yani.
Taraftar da haklı yani.
Tat yok.
Şöyle bir takımı yenemiyorsan yani ne diyeyim.
Tat yok. Tat yok.
Videolarımızı beğeniyorsunuz. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hepinize sevgiler. Hayırlı geceler.
Herkese hayırlı geceler.